Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Rüzgar X D. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta parkur çekiyorum arkadaşlar. O zaman hiç zaman kaybetmeden başlayalım. Ne? Arkadaşlar böyle parkur falan var. Evet arkadaşlar. Böyle parkurlar. Allah. Arkadaşlar öbür Oy. Evet, Roblox çekiyoruz. Roblox. Kimse bilmiyor bunu, bu oyunu Roblox oyunu olduğunu, Roblox diyorum. Kimse bilmediği için bu oyunun Roblox olduğunu ben de Roblox diyorum yani, o yüzden böyle işte. Ya hayır. Hadi onu anladım da ben buraya nasıl geçeceğim ya? Au. Değmedim bak. Allah değmedim ya. Ben Slenderman olduğumda haberim yok. Allah. Ya ne yapacağım ben? İlk bölümden gittik ya. Böyle. Arkadaşlar altı dakikalık video çekeceğim. Sonra beş dakika sonra videoyu kapatacağım. Aa, hayır, onu anladım da ben buradan sonra ne yapacağım? Buradan geri atlayacağım böyle. Ne? Aa, yaptık yaptık. Hmm. Gidiyoruz. Arkadaşlar Brookhaven'a yeni güncelleme gelmiş. Videosunu şimdi çekerim bugün. Tabi yarın çekerim. Brrr. Level birim daha. Level bir bile değilim. Uuu. Ya ne oldu? Ne oluyor be? He. Önceki şeye girdik. Bir kişi var. Yani önceki parkur. Ben de hiç kalabalık değil. Oha, çok basit.
Arkadaşlar o lafımı geri alın, yanlışlıkla e, düştüm. Hayır, nereye gideceğimi anlamadım da atlayayım dedim ben. Al. Hayır, buradan gidiyorduk değil mi? Ha. Evet arkadaşlar, ben parkur nubuyum. Ben hiç iyi değilim parkurlarda. Çok kötüyüm doğrusu. Arkadaşlar bir de e, şey bunlar niye işe? Sırada günün sorusu var. Allah. Allah. Ya önceki daha zormuş. Parkur. Parkur nubu olduğumuzu olduğumu buradan anlayabilirsiniz. Harbi ben hiç değilim. Hiç güzel oynayamıyorum. Bak videoda bile yanıldım. Arkadaşlar bu arada aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ha. Aynen. Aynen. Ben sen ölürsem. Ha. Ha. Allah. Ha. Aynen. Ne oluyor? Bu ne ki? Al. Ne oluyor? Ya. Bunu yapmış olamaz ya. Bunu yapmış olamaz. <laughs> Ya oyuna çok kötü başladım. Ya şu oyunda karakterim böyle duruyor ya, çok kötü görünüyor. Noob gibi görünüyor. Ey, ne oldu? Süre mi bitti? Ha. Ödüm patladı. Ha. Vaa, çıldıracağım.
Tövbe. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ya. Aferin Rüzgar'a, ilkten öldü. Ha. Ya bu nasıl bir şans ya? üç iki bir. Derin nefes aldık. Yallah! Dın dıdın dıdın. Arkadaşlar ne oluyor ya? Büyük büyük yerde ölüyor. Böyle oynayayım. Ha, böyle biraz daha basit. Arkadaşlar uzaktan kameralarla gösteriyoruz. Oha, yamuk gibi. Pardon. Pardon. Kötü laf söylediğim için. Yanlışlıkla bu cümleleri kullanmıyorum ama ağzımdan kaçtı. Böyle bile daha basit ya. Ya buna ne oldu? Neyse. Böyle oldu ya. Neyse arkadaşlar, aşağıdan kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın. Son sonraki video zaten yine Roblox Emre Keyvan'ın um, şeyini göstereceğim. Böyle işte yeni şeyini göstereceğim. O, o zaman aşağıdan kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.